Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'ın küçük yeğeni Emirkon'un tatilden muhteşem görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yaz tatilinin inanılmaz muhteşem görüntülerini sizler için paylaşan Özberk çiftinin yakınlarından özel paylaşımları da en yeni görüntüleri de sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.